Bunda kare vermiş, diğerinde dikdörtgen verir. Üçgen verir. Şöyle meraklı komşuların olduğu arabamıza atlayacağız ve yola çıkacağız. Yolda karşılaştıklarımız da üçüncü soruda.
Kendine gel, şekil yapma, gop çocuğuyuz biz.
Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli matematiğe hoş geldiniz. Merhaba canlarım. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde doğrusal denklemlerin grafiğini çizmeyi öğrendik. Onları yorumladık, sorularını çözdük. Bu derste de yeni nesil sorularını çözeceğiz. Ama eğer konu anlatımını izlemediyseniz hemen önce konu anlatım videosunu izleyin. Sonra gelin bu videoda yeni nesil sorularını çözün. Bomba gibi sorular sizi bekliyor. Hiç vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Haydi başlayalım. Çok güzel, şekilli şukullu bir sorumuz var.
Kendine gel, şekil yapma, gop çocuğuyuz biz.
Hemen okuyalım sorumuzu. Birer köşeleri orijin üzerinde. Hmm. Şurası bakın birer köşeleri işaretledik. Orijin üzerinde. Birer köşeleri de D ve E doğrular üzerinde. Bakın D doğrusu burada. Köşesi nerede? Şu sarı karenin köşesi buradaymış. Bunun üzerindeymiş. Mavi karenin köşesi de E doğrusu üzerindeymiş. Üzerinde olan iki farklı kare dik koordinat sistemine yukarıdaki gibi yerleştirilmiştir. D ve E doğrularının denklemleri yukarıda verildiğine göre bakın şöyle D doğrumuz ve E doğrumuz. Mavi ile sarı karelerin alanları farkı kaç birim karedir? Hadi gelin önce sarının alanını bulalım, sonra da mavininkini buluruz. Peki sarının alanını bulmam için benim kenarlarını bulmam lazım. Kenar uzunluğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. A diyelim mi? Evet, bir kenar uzunluğu A olsun. Burası da A olur. Peki çocuklar şurada bir nokta vardı. Mesela buna ne diyelim? A noktası. Bu A noktasının koordinatlarını bulabilir miyim? X'e Y şeklinde hem X'ini hem Y'sini bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Bakın şurası A birim. O zaman şu nokta eksi A değil midir? Sol tarafa doğru gittikçe biliyorsunuz eksiydi. Eksi A olur. O zaman x'im nedir benim? Eksi A. Peki Y? E burası A birim. O zaman burası da A olacak. Y A mı? Evet. Yukarıda olduğu için artı A.
O zaman A noktasını buldum. A noktası neymiş? Eksi A'ya artı A. Peki çocuklar bu A noktası hangi doğru üzerinde? D doğrusu üzerinde. D doğrusunu da yazalım. Eksi iki x artı üç y eşittir on. E bir nokta bir doğru üzerinde olunca ne oluyordu? Bunu doğrunun üzerinde koyduğumuzda sağlardı. Yani ne demek istiyorum? Şu sıralı ikili var ya x, y. X yerine eksi A, Y yerine de A yazdığımızda D doğrusunu sağlayacak. Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Eksi iki çarpı x yerine ne yazıyorum? Eksi A artı üç çarpı A eşittir on. Eksi iki ile eksi A'yı çarptım. Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artı iki A eşit, pardon, artı <laughs> artı üç ile A'yı çarptım. üç A eşittir on. iki A ile üç A'yı topladık. beş A eşittir on. Her iki tarafı beşe böldük. Sadeleşti, sadeleşti. A eşittir iki. A'yı bulduk mu? Bulduk. O zaman sarının alanını bulabilir miyim ben? Sarı kare alan diyelim. E bulurum, kenarını biliyorum iki. iki çarpı ikiden dört birim kare. İşte alanı bulduk. Şimdi mavinin alanını bulalım. Şöyle bir çizgi çizelim. Mavinin kenarını biliyor muyum? Bilmiyorum. Aynı mantıkla bir bilinmeyen atayacağım buraya. B diyorum. E o zaman burası da B olur. Şuradaki sıralı ikiliyi bulalım. Şu B noktasının sıralı ikilisini. Nedir? Bakın B birim olduğu için X'i bu defa sağa doğru, o zaman artı B. Y'si yukarıya doğru, o zaman bakın şurada bu da B'dir. Y'si de B. Hem X'i hem Y'si B'ymiş. B noktası B'ye B'ymiş. Bu hangi doğru üzerinde? E doğrusu üzerinde. E doğrusunu yazalım. beş x artı üç y eşittir kırk. Şimdi x yerine ne yazacağım? B yazacağım. beş çarpı B artı üç çarpı y yerine de B yazıyorum. Eşittir kırk. beş B ile üç B'yi topladım. sekiz B eşittir kırk. B eşittir beş. B'yi beş bulduk. Yani karemizin bir kenarı beşmiş. E, alanını bulabilirim o zaman. Mavi kare alan diyelim eşittir. beş çarpı beş değil midir? Evet. beş kere beş yirmi beş birim kare. Peki bizden istediği neydi? Mavi ve sarı karelerin alanları farkı. Bulalım mı farkını? yirmi beş birim kareden dört birim kareyi. Bakın sarınınki dörttü. Mavininki de yirmi beşti. Çıkarttığımızda yirmi bir birim kare bulmuş oluruz. Cevabımız C seçeneği.
Güzel bir soruydu çocuklar. Bu tarz sorular hep kullanılır. Eğer anlamadıysanız ya da tam oturmayan yerler varsa lütfen tekrar dinleyin. Tekrar dinledikten sonra ikinciye geçin. Ya da hepsini bitirdikten sonra, tüm soruları bitirdikten sonra en baştan bunu tekrar dinleyebilirsiniz. Böyle sorular çok fazla karşınıza gelir. İşte bunda kare vermiş, diğerinde dikdörtgen verir, üçgen verir, bir şeyler verir. Siz bu soru tarzını iyice öğrenin, ne yapacağınızı iyice kavrayın. Ondan sonra diğerlerine geçin, olur mu? Ama yok hocam biz öğrendik ya da ikinci defa dinledik, ikinci soruya hazırız diyorsanız hemen ikinci soruya. Bu sorular bizi farklı farklı yerlere götürüyor. Şimdi de bir sinema salonundayız. Hadi herkes yorumlara ilk gittiği sinema filmin adını yazsın. İlk ben başlayayım. Benimkisi Harry Potter ve Ateş Kadehi'ydi. İlk gittiğim film buydu ve çok sevmiştim, çok beğenmiştim. Lütfen siz de ilk gittiğiniz filmin adını yazın. Eğer hiç sinemaya gitmediyseniz de televizyonda izlediğiniz ve beğendiğiniz bir filmin adını da yazabilirsiniz. Yorumlarda bekliyorum. Hadi gelin hemen sorumuzu okuyalım. Bir sinema salonunun üstten görünümü dik koordinat sistemi üzerine yandaki gibi yerleştirilmiştir. Örneğin üçüncü sıradaki yirmi üç nolu koltuğun koordinatları üç virgül ikiymiş. Üçüncü sıra neresi? Zaten yazmış bakın bize burada. Üçüncü sıra burası. yirmi üç nolu koltuk işte tam burası. Bu yirmi üç nolu koltuğun koordinatları neymiş? üçe iki. O zaman bu şu mu demek? X'i üç, Y'si iki. O zaman her birisi bir, iki, üç diye gelmez mi? Bakın X'i üç çünkü Y'si de iki. Demek ki bir, iki, üç, dört diye gidecek. bir, iki, üç, dört diye. Tabii ki aşağıdakiler eksi. İşte buraya da eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş diye devam edecek. Şunları da yazalım. dörde beş. Evet, soruya devam edelim. Buna göre denklemi y artı üç eşittir sıfır olan bir doğrunun grafiği çizildiğinde doğru grafiğinin alt bölümünde kalan koltuklardan kaç tanesinin apsisi asal sayıdır? Apsis ne demek? Apsis, apsis x demek. Bir de bu ordinat var. Ordinat derse de size ne demek? Y'yi soruyor demektir. Neymiş? Asal sayı. Hadi asal sayıyı da hatırlayalım. Neydi? Birden ve kendisinden başka bölen olmayan sayılardı. Ne demek? iki, üç, beş, yedi, on bir diye devam edecek. Hadi gelin önce doğrumuzu bir çizelim. Doğrumuz ne? Y artı üç eşittir sıfır. Şuraya bir yazayım ben. Y artı üç eşittir sıfır. Şu üçü karşıya bir atalım. Y eşittir eksi üç. Hmm. Demek ki doğrumuz y eşittir eksi üç doğrusuymuş. Y eşittir eksi üçü biliyoruz değil mi? Y'si eksi üç olan neresi? Şurası. O zaman bir doğru çizeceğiz buradan şöyle.
İşte doğrumuz şu yeşille çizdiğim y eşittir eksi üç doğrusu. Doğruyu çizdik. Nerede kalan diyor? Alt bölümünde kalan. Hmm, alt bölümünde kalanlar da şunlar mı? Evet. Şimdi bunlardan hangisinin apsisi asal sayıdır diyor. Apsis ne demekti çocuklar? Apsis x demekti. Şimdi x'i asal sayı olsun istiyoruz. Buradaki eksililer asal sayı olabilir mi? Hayır. Bu taraf komple gitti bakın. Şuradakilere kaldık. E buradakilere de bakalım. iki asal sayıdır, üç asal sayıdır, beş asal sayıdır. Apsis olarak bunları alanlar yani yetmiş dört, yetmiş üç ve yetmiş bir. Bunlar da nedir? Apsisleri asal sayıdır. O zaman kaç tane koltuğun apsisi asal sayıymış? üç tane. Yani cevabımız A seçeneği. Filmimiz bitti. Sinemadan çıktık. Ne yapacağız? Arabamıza atlayacağız ve yola çıkacağız. Yolda neyle karşılaşacağız bakalım? Yolda karşılaştıklarımız da üçüncü soruda. Haydi gelin üçüncü soruya. Yolda neyle karşılaşılır çocuklar? Tabii ki trafik ışıklarıyla karşılaşırız. Trafik ışıklı bir sorumuz var. Hadi okuyalım bakalım. Yukarıdaki koordinat sisteminde grafiği verilen D doğrusu Yakup Bey'in iş güzergahını temsil etmektedir. Yakup Bey her gün bu güzergahtan işe gitmekte ve dört tane trafik ışığında durmaktadır. dört tane trafik ışığında. Evet, buna göre aşağıda koordinatları verilen noktalardan hangisinde Yakup Bey'in durduğu trafik ışıklarından biri olamaz? Bizim Yakup Bey'in evi şurası olsun çocuklar. Şurası da işi olsun. Yakup Bey ne yapıyor? Evden çıktı. Bu güzergahı takip ediyor ve işe gidiyor. Aynı şekilde işten çıktıktan sonra aynı güzergahtan da evine doğru geliyor. Böyle nokta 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 ilerledi. Peki bu noktaların hepsi bu doğru üzerinde mi? Evet, hepsi bu doğru üzerinde. Demek ki bizim trafik ışıkları da bunlardan birisi, hangisi olduğunu bilmiyoruz. Ne yapacağız? Şıkları deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz? Bu şıklardaki noktalar bu doğrunun üzerinde mi diye bakacağız. Eğer üzerindeyse Yakup Bey'in durduğu trafik ışıklarından birisi bunlardandır. Değilse bunlardan birisi değildir diyeceğiz. Bize zaten olamazı sormuş. Demek ki hangisinin bunu sağlamadığını bulacağız. Hadi bakalım A şıkkıyla başlayalım.
A şıkkında ne var? ikiye üç noktası. Neydi bu sıralı ikili? X'e, Y. Demek ki X yerine iki, Y yerine üç yazacağız. Hadi yazalım. altı çarpı iki artı dört çarpı üç eşittir yirmi dört. altı ile ikiyi çarptım on iki, dört ile üçü çarptım on iki eşittir yirmi dört. Doğru mu? Doğru. Sağladı mı? Evet. Demek ki A noktası durulan trafik ışıklarından bir tanesiymiş. Şimdi diğer noktaya bakalım. B sıfıra altı noktası. altı çarpı sıfır artı dört çarpı altı eşittir yirmi dört. altı ile sıfırı çarptık. sıfır artı yirmi dört eşittir yirmi dört. Doğru mu? E, yirmi dört yirmi dört eşittir tabii ki doğru. O zaman B noktası da D noktası, D doğrusunun üzerindeymiş. Bu da doğru. C'ye bakalım. Onu da şuraya yazalım. Şu sol köşeye. dörde sıfır. X yerine dört yazalım. altı çarpı dört artı dört çarpı sıfır eşittir yirmi dört. altı kere dört yirmi dört artı sıfır eşittir yirmi dört. E yine yirmi dört yirmi dört eşit çıktı. Doğru. Demek ki C şıkkı da doğru. D'yi de deneyelim. Doğru olmadığını biliyoruz ama altı çarpı dört artı dört çarpı eksi bir eşittir yirmi dört. altı kere dört yirmi dört. dört ile eksi biri çarptım. Eksi dört. Artı ile eksinin çarpımı neydi? Eksiydi. Eşittir yirmi dört. yirmi dörtten dört çıktı. yirmi. Eşittir yirmi dört. yirmi yirmi dörde eşit midir? Hayır, eşit değildir. O zaman D şıkkı bu doğru üzerinde değildir diyeceğiz. Neden? Sağlamadı çünkü. O zaman Yakup Bey'in iş güzergahındaki trafik ışıklarından bir tanesi D noktası değildir. Bunlardan birisi D noktası olamaz. Çocuklar koşun bakalım şöyle meraklı komşuların olduğu apartmanda bir soru çözelim. İşte bizim apartman, komşularımız da buradalar. Hatta minnoş bir kedimiz de burada. <laughs> Hadi gelin okuyalım bakalım sorumuzu. Bir apartmanın önden görünen katlarının pencereleri yukarıda verilmiş ve dik koordinat sistemine eşit aralıklarla yerleştirilmiştir. Güzel. Örneğin kedinin bulunduğu dairenin koordinatı eksi bire ikiymiş. Hemen yazalım.
Eksi bire iki. Turan Bey'in bulunduğu dairenin koordinatı ikiye eksi bir. Turan Bey şurada ikiye eksi bir. Buna göre Hasan Bey'in ve Kezban Hanım'ın bulunduğu dairelerden Hasan Bey nerede? İşte burada. Kezban da burada. Kezban Hanım'ın bulunduğu dairelerden geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Yani doğrumuz şöyle mi geçecek çocuklar? Yaklaşık olarak şöyle geçen bir doğru olacak değil mi? Hem Hasan Bey'in dairesinden hem de Kezban Hanım'ın dairesinden geçecek. Peki ikisinin dairesinden geçen doğruyu nasıl bulacağız biz? Noktalarını bilirsek doğruyu da bulabiliriz. Noktaları nasıl bulacağız? E iki tane nokta verilmiş bize. Bakın kedinin bulunduğu nokta ve Turan'ın bulunduğu nokta. Bunlardan yola çıkarak Kezban'ın ve Hasan'ın bulunduğu noktayı da bulabiliriz. Şimdi kediye bakalım. Eksi bire iki. Yani şu olabilir mi aslında? Şu dairelerin bulunduğu yer burası. Eksi bir olabilir mi? Yani x ekseninde şurası eksi bire tekabül eder değil mi? Çünkü x'e y'ydi sıralı ikililerimiz. O zaman y'si de iki. O zaman şu mu? Şurası bir, şurası iki mi olur? O zaman aşağı indiğimde eksi bir, sağa gittiğimde bire iki. E ben artık hepsinin e, noktalarını yazabilirim. Kezban'ın noktasını yazalım hadi. Kezban nerede? Bakın bire bir noktasında. bire bir noktası. Hasan nerede? Bakıyoruz. Eksi bire eksi bir noktasında. Biz öyle bir doğru istiyoruz ki hem bire bir noktasından yani Kezban'ın bulunduğu noktadan hem de Hasan'ın yani eksi bire eksi bir noktasından geçsin. Aslında buna baktığınızda direkt hangi doğru olduğu ortaya çıkıyor ama eğer ki diyorsanız ki hocam yani öyle ben görünce anlayamıyorum. Ne yapacağız? Şıklardan gideceğiz. Hem bire bir hem de eksi bire eksi bir noktasını sağlayan noktamız ne olacak? Pardon, doğrumuz, ikisini de sağlayan doğrumuz bizim doğrumuz olacak. Deneyelim mi? A ile başlayalım. üç y eksi x artı bir eşittir sıfır. Önce bire bire koy, bire bir noktasına koyalım. üç çarpı bir eksi bir artı bir eşittir sıfır. üç eksi bir ile artı bir birbirini götürdü, eşittir sıfır. Olabilir mi? Hayır. A şıkkı gitti. B şıkkına bakalım. Şöyle yapalım. Şuna A diyelim. B'ye bakalım. X artı Y eşittir dört. X'e de Y'ye de bir verelim. bir artı bir eşittir dört. Olabilir mi? iki eşittir dört olabilir mi? Hayır tabii ki. B şıkkı da gitti. C şıkkına bakalım.
X eksi y eşittir sıfır. bir eksi bir eşittir sıfır. Hmm, sıfır eşittir sıfır. Doğru gibi duruyor. Ne dersiniz? B gitmişti. Şöyle üstünü çizelim. C dursun. D'yi deneyelim. beş x eksi beş y artı beş eşittir sıfır. beş çarpı bir eksi beş çarpı bir artı beş eşittir sıfır. Şuradaki beş ile buradaki beş götürdü. beş eşittir sıfır olabilir mi? Hayır. D şıkkı da gitti. Cevabımız C seçeneği. bire biri sağlamıştı. Bir de deneyelim bakalım bu eksi bir eksi biri sağlayacak mı? Burada yer yok. Şöyle solda deneyeyim. <laughs> X eksi y eşittir sıfır. Eksi bir eksi eksi bir eşittir sıfır. Eksi eksi yan yana geldi. Ne oldu? Artı artı oldu. Eksi bir artı bir eşittir sıfır. Tabii ki eksi bir ile artı bir birbirini götürdü. sıfır eşittir sıfır. Yani eksi bire eksi bir noktasını da sağladık. bire bir noktasını da şurada sağlamıştık zaten. bire bir noktasını. O zaman cevabımız ne oldu? Tabii ki C seçeneği. C seçeneğindeki doğrumuzu bir yazalım mı? Şöyle kenara. X eksi y eşittir sıfır. Ne yapıyorduk? Y'yi yalnız bırakmamız lazım. Şu y'yi eksi y'yi karşıya atarsak yalnız kalır. Y eşittir x olur mu? Evet. Bu bildiğimiz bir doğru. En başlarda öğrendiğimiz bir doğru. Y eşittir x doğrusu. Demek ki bizim doğrumuz y eşittir x doğrusuymuş. E, y eşittir x'te de ne oluyordu zaten çocuklar? X'e bir verdiğinizde y bir olur. X'e eksi bir verseniz y eksi bir. Yani x'e ne verirseniz y'de o olur. Bakın burada da öyleydi zaten. Kezban'ın bulunduğu bire bir, Hasan'ınki eksi bire eksi bir. Başka birisi daha olurdu. İşte Ali olurdu ikiye iki. Veli olurdu. Eksi ikiye eksi iki olurdu. Bu şekilde devam ederdi. Bu soruyu da bitirdik. Sıra geldi son sorumuza çocuklar. Ha gayret, buraya kadar geldiniz. Son soruyu çözelim ve dersimizi bitirelim. Hadi geçelim sorumuza. İşte son sorumuz. Bu defa bir kitaplık üzerinde dik koordinat sistemi verilmiş bize. Bakalım sorumuz ne diyor? Hemen okuyalım. Aşağıda bir kitaplık üzerinde dik koordinat sistemi verilmiştir. Kitaplıktaki rafların numaraları şekilde gösterilmiştir. Bu koordinat sistemine çizilecek doğruların denklemleri y artı yirmi eşittir sıfır ve y eksi yirmi eşittir sıfırdır. Şunları bir düzenleyelim mi? Y'leri yalnız bırakalım. Y eşittir artı yirmiyi karşıya attım. Ne olur çocuklar? Eksi yirmi. Şuraya bakalım. Bu defa da eksi yirmiye karşıya atacağım. Y eşittir tabii ki artı yirmi. Demek ki doğrularımızdan bir tanesi y eşittir eksi yirmi. Diğeri de y eşittir artı yirmiymiş.
Kitaplıktaki bölümlerden herhangi sekiz tanesi denklemleri verilen doğruların grafikleri arasında yer alırken diğer sekiz bölüm bu doğruların grafikleri arasında yer almamaktadır. Biraz sonra grafikleri çizeceğiz. Bunların arasında yer alanları da buluruz. Doğruların grafikleri arasında yer alan bölümlerden üç tanesi polisiye. Bakın bu önemli, altını çizdim. Polisiye, roman ve hikaye kitaplarının olduğu bölünmüş. Doğrular arasında yer almayan bölümlerden iki tanesi araştırma ve karikatür kitaplarının olduğu bölümlermiş. Buna göre araştırma ve karikatür kitaplarının yer aldığı bölümlerin numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şöyle kenarda bir göstereyim önce. Y eşittir eksi yirmi ve y eşittir artı yirmi doğruları. Bakın şu, şurası eksi yirmidir. Y eşittir eksi yirmi doğrusu. Şurası da artı yirmidir. Bu da y eşittir yirmi ya da artı yirmi doğrusu. Yani doğrularımızın yerleşimi burada çizdiğim maviyle çizdiğim yerdeki gibi olacak. O halde arada kalanlar kaç tane olacaktı? Şu aralarında kalanlar. Burada sekiz tane olacak. Dışarıda kalanlar da toplamda sekiz tane. Dışarıda kalan neresi olabilir? Ya şu yukarıdaki ya da şu aşağıdaki taraf gibi olacak. Yani buralarda kalanlar da sekiz tane olacak. Araya sekiz tane aldığımızda çocuklar doğrumuz şu olmaz mı? Bakın. Tam olarak şuradan geçer. Y eşittir eksi yirmi, y eşittir artı yirmi. Bakın arada sekiz tane rafımız oldu. Dışarıda da sekizer tane oldu. Bize ne soruyordu çocuklar? Araştırma ve karikatür kitapları. Araştırma ve karikatür neredeydi? Doğruların dışında. Şöyle araştırma ve karikatür yazalım. Doğruların dışındakiler olabilir. Hangiler bunlar? bir, iki, üç, dört. Sonra aşağıdakiler var bir de. Bakın şuradakiler. on üç, on dört, on beş ve on altı. İşte bunlar dışındakiler. Bizim araştırma ve karikatür kitapları bunların arasından seçeceğiz. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Şimdi seçelim. üçe yedi demiş. Hem üç hem yedi. Bakın üç var burada ama yedi. yedi doğruların içindeki. yediden kaybetti A şıkkı. B şıkkına bakalım. on bire on dört. Bakın on dört var ama on bir nerede? E, on bir doğrunun içinde. B şıkkı da gitti. C şıkkına bakalım. on üçe sekiz. on üç burada. sekiz nerede? E, sekiz doğruların içinde olmadı. C şıkkı da gitti. Şimdi D şıkkındayız. bire on altı. Bakın bir burada. on altı burada. İkisi de Bizim doğruların dışında kalanlardan onlar, o zaman bunlar araştırma ya da karikatür kitapları olabilirler diyoruz. Demek ki cevabımız neymiş? D seçeneğiymiş. Bu dersimizin de sonuna geldik çocuklar. Artık ezberlediniz biliyorum ama ben yine de hatırlatmak isterim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenip yorum atarsanız da çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki dersleri sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.